Her köşesinde simgesel bir yapı ya da arkeolojik bir alana rastlayabileceğiniz Mardin, kısacık bir turla özetlenecek bir şehir değil. Artuklu dönemi mimari örneklerinden dilimli kubbesi ve minaresiyle Mardin'in sembolü olan Mardin Ulu Cami kayıtlara göre iki minareli inşa edilmiştir. Caminin bugün mevcut olan tek minaresinin kare kaidesindeki yazıt, yapım tarihini 1176 olarak vermektedir. Ulu Cami, kayıtlara göre iki minareli inşa edilmiş ancak bir minaresi günümüze ulaşmamış. Anadolu'daki çifte minareli camilerin ilk örneklerinden olan yapının bugünkü silindirik gövdeli süslü minaresi de 19. yüzyılda yapılmıştır. Şehrin hemen her köşesinden dikkat çeken minare, Mardin denince akla ilk gelen görüntüler arasında.